Merhabalar. Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, bugün sizlere közlenmiş balık biberle yağlı sirkeli değişik kışlık bir e, turşu hazırlayacağım. Önce balık biberlerimi üstlerini tepelerini koparttım. Sonrasında güzelce yıkıyorum. Süzdürmeye bırakıyorum. Süzülen biberlerimi böyle içi delikli aygaz üstü rahatlıkla kullanacağım. Közlenme aracıma koyuyorum. Bir tarafları közlenince diğer taraflarını çevirip iki taraflarının da iyice kabukları biraz yanana kadar, yani sonrasında ayrılması kolay olana kadar közlemeye devam ediyorum. Hazırladığımız bu peribiotik ev yapımı sağlıklı ve çok lezzetli turşuyu kışın baklagillerin yanında, yemeklerin yanında, işte ya meze olarak her şekilde çok güzel tüketebiliriz. Közlenen biberlerimizi daha önceden hazırladığımız kavanozlarımıza sıralı bir şekilde, sıkışık bir şekilde teker teker alıp koyuyoruz. Kapakların yeni olmasına lütfen dikkat edelim. Yaptığımız yemekler boşa gitmesin. Kavanozlarımıza doldurduktan sonra hemen sosumuzu hazırlıyoruz. bir kilo balık biberime dört küçük kavanoza sığdı arkadaşlar. Bunun için bir su bardağı sirke, yarım çay bardağı yağ, bir tatlı kaşığı sarımsak, bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tepeleme tuz, bir tane de domates rendesi. Hepsini birlikte kaynadıktan sonra orantılı bir şekilde kavanozlarıma döküyorum. Hepsinin ağzına kadar dolması gerekmiyor arkadaşlar. Dörde bölmeniz bu karışımı yeterli. Sıcak olması kapaklarını tutması için gerekli ısıyı sağlayacaktır. Sosumuzu döktüğümüz kavanozlarımızı güzelce camının etrafını silerek kapaklarını sıra sıra sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Kapattığımız kavanozları hemen bir bezin ya da bir havlunun üzerine ters çeviriyoruz ve sarıyoruz ki sıcaklık daha uzun süre kalsın ve kapakları iyice tutsun arkadaşlar. İyice soğuduktan sonra dolabımıza kaldırabiliriz. Bir videomun daha sonuna geldim. Közlenmiş balık biber turşusunu afiyetle yemenizi tavsiye ediyorum. Her zamanki gibi. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.